Adana'da dünyaya gelen bebekten topuk kanı aldırmayan aileye açılan dava sonucu 2,5 aylık bebeğe kayyum atandı. Evladına kayyum atanan baba, "Benim evladım belediye mi ki kayyum atandı," diyerek karara itiraz etti.
Çocuğumla ilgili 2,5 ay önce dünyaya geldi çocuğum. İşte geçen hafta da emniyetten aradılar, ifade için çağırdılar. Benden ne ifade sunulduğunu, aile içi şiddetten olduğunu söyledi. Çocuğun topuk kanı aldırmadığım için eşimle beraber bizi ifadeye çağırdılar. Akşamına da diğer karakoldan aradılar. Çocuğa kayyum atandığını, vasi tayin etmemi istediler. Bir kızım var. Onda biz topuk kanı veya aşı yaptırmamıştık. Böyle bir şeyle de karşılaşmamıştık. Zaten Cumhurbaşkanı pandemi süresinde de aşıların gönüllülük esası olduğunu, zorunluluk olmadığını belirtmişti. Biz de bu şekilde ne topuk kanı ne de aşıları yaptırmamıştık. Ama ikinci çocuğumda böyle bir şeyle karşılaştık. Ben çocuğumun topuğunun yani bedenen özgür olduğu için dokunulmasını istemiyorum. Ben idrarla alabilirler. Eğer benim çocuğumun sağlığını düşünüyorlarsa gelip idrarla veya başka tükürükle yine tarama testi yapabilirler. Ama illa bana topuk diye basıyorlar. Yani daha 2 gün önce yine gördük sosyal medyadan özel bir hastanede doktor artık beyan ediyor. Anneleri diyor erken sezaryana alıyorlar ve küveze bağlıyorlar. Ve yeni doğan çetesi daha yeni. İğneyi vurduğu zaman enfeksiyon kapmayacağını, bana bunun garantisini vermiyorlar. Sadece bir de benden imza istiyorlar. Topuk kanı verirsem de aşı yaptırırsam da imza atmamı istiyorlar. Sorumluluk bende diyorlar. Ben bunun sorumluluğunu bu şekilde atıyorum. Kayyum zaten şöyle bir şey var. Benim çocuğum belediye mi? Biz kayyumu sadece belediyelerde biliyoruz. Yani bizim çocuklarımızı belediye yerine görüp çocuklara kayyum atıyorlar. Eğer bu yarın gün kayyumun önü açılırsa demek ki en ufak bir şeyde yani çocuğa lacivert giydirdin, hadi kayyum atayalım. O zaman bedenin dokunmazlığı kalkacak. Benim çocuğumu deneysel olarak kullanacaklar mı?